Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde parabole, parabol dışındaki bir noktadan çizilen teğetlerin diklik şartı ile ilgili bir genelleme yapacağız. Devamında da bir örnekle olayı tamamlayacağız arkadaşlar. Daha sonraki derslerimizde de mutlaka duymuşsunuzdur. Delta'nın 1 olma, delta'nın eksi 1 olma şartlarını da ayrı ayrı burada yayınlayacağız örnekleriyle birlikte. Evet, hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir parabolün dışındaki bir noktadan parabole çizilen teğetlerin birbirine dik olmasının delta'ya bağlı bir şartını bulmaya çalışacağız. Amacımız bu. Bunun için bir tane parabol aldım. Parabol dışında bir nokta aldım. X0, Y0 diyelim noktaya. Ve bu noktadan parabole iki tane teğet çizdim. Ve çizilen bu teğetlerin birbirine dik olduğunu varsaydık. Acaba bu durumda hangi şartlar ortaya çıkacak? Bunları birlikte göreceğiz. Şimdi teğetlerden birine D1, diğerine D2 diyelim. D1'in eğimini M1 ile D2'nin eğimini de M2 ile gösterelim. Şimdi gençler D1 doğrusunu mx artı n gibi düşünelim. D2 doğrusunu şu an için düşünmeme gerek yok. Çünkü ilerleyen bölümde bunu anlatacağım neden gerek olmadığını. Y eşittir mx artı n demiş olalım. Şimdi birinci durum şu. Parabol ile doğrunun kesişim denklemini yazalım. Yani ortak denklemini yazalım. Bunun için yapmam gereken nedir? Y'ler yardımıyla bunları birbirine eşitliyorum. Eşitleyelim. Ax kare artı bx artı c eşittir mx artı n. Bunu yazdık. Mx artı n'yi sol tarafa alalım. Ax kare artı x parantezinde b eksi mx artı c eksi n eşittir 0 gibi bir denklem elde ettik. Bu bizim kesişim denklemimiz. Bunu şu şekilde işaretleyelim arkadaşlar. Ekranı biraz büyüteceğim. Şimdi hareket noktamız buradan itibaren şu şekilde olacak. Biz parabol konusunda 11. sınıfta şunu öğrenmiştik. Parabolün doğruya teğet olma şartı ortak denklemin diskriminantının 0 olmasıyla mümkündü. Dolayısıyla bu ortak denklemin yani kesişim denkleminin deltasına bakacağız. Deltasını yazıyorum şimdi. Delta eşittir b kare yani b eksi m'in karesi eksi 4 ac. C dediğimizde c eksi n. Bunun ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyor.
<clears throat> Şimdi b eksi m'in karesini alalım. B kare eksi 2 bm artı m kare eksi 4 ac artı 4 an eşittir 0 elde ettik. Aslında amacımız şu. Yani burada m'e bağlı m türünden ikinci derece bir denklem elde edebilirsem m'in alacağı değerler m1, m2 diye adlandıracağım o değerler, yani m'e bağlı denklemin kökleri aslında D1 ve D2 doğrusunun eğimleri olacak. Diklikten dolayı eğimler çarpımının eksi 1 olduğunu bildiğim için o oluşacak denklemde kökler çarpımını eksi 1'e eşitleyerek uygun bir terim bulmaya çalışacağız. Yani aslında bütün derdimiz bu. Şimdi bunun için burada bakın dikkat edin, n diye bir bilinmeyen var. Onu şu an için kullanmayacağım. Şunu düşünelim. D1 doğrusunun üzerindeki bir nokta değil mi P noktası? O zaman bu P noktası D1 doğrusunun denklemini sağlamalıdır. O zaman D1'in denkleminde x gördüğüm yere x0, y gördüğüm yere y0 yazıyorum. Yazalım. Y0 eşittir m çarpı x0 artı n elde ettim. Buradan n'i yalnız bırakacak olursam y0 eksi m çarpı x0 gibi bir durumla karşı karşıya kalmış olurum. Şimdi burada bulduğum n'i bakın şurada yerine yazacağım arkadaşlar. Şu ifadede. Bunu yerine yazalım. Hadi bakalım. B kare eksi 2bm artı m kare eksi 4ac artı 4a çarpı n. N yerine ne yazacağım? Y0 eksi m çarpı x0'ı yazdım. Eşittir 0. Toparlayalım. B kare eksi 2bm artı m kare eksi 4ac, 4a'yı dağıtalım. 4a y0 eksi 4a m x0 eşittir 0. Şimdi denklemi düzenleyelim m'e göre. M kare burada var. Yazdım. M'li terim bir tane burada var, bir tane burada var. M parantezine alarak yazıyorum onu. Hatta eksi m parantezine alıyorum. Artı 2b buradan geldi. Eksi m'i aldım. Buradan ne geldi? Eksi m'i aldığıma göre 2a x0 geldi.
Kapattım. Geri kalanları yazalım. B kare geldi. Eksi 4AC geldi. Bir de 4A Y0 geldi. Bu da eşittir 0. Şimdi arkadaşlar bu denklemi dikkatlice incelediğinizde denklemin C değeri bu. C sabiti bakın. Şöyle gösterelim. Bu bizim C sabitimiz. B'si bu. Eksi var başında. Bir de burada ne var? A'sı var. A'sı da 1. Şimdi bu m'e bağlı bu denklemde m'in alacağı değerler, yani denklemin kökleri m1 ve m2'dir. M1 ve M2 kimdir? D1 ve D2 doğrularının eğimleridir. Peki arkadaşlar D1 ve D2 doğruları dik değil mi? Evet. D1 dik D2 ise analitik geometriden hatırlayacağız. M1 ile M2'nin çarpımı ne olmalıydı? Eksi 1 olmalıydı. M1 ve M2 bu denklemin kökleri. Demek ki denklemin kökler çarpımı eksi 1 olmalı. Kökler çarpımı ne? C bölü A ile bulunuyordu. C dediğimiz bu, yazalım. İse diyelim. B kare eksi 4AC artı 4A Y0 bölü A değerimiz 1. Bu kime eşit olacak? Eksi 1'e. Hemen toparlıyorum. B kare eksi 4AC. 4AY0 eşitliğin sağ tarafına atalım. Eksi 1 eksi 4A Y0 geldi. Peki B kare eksi 4AC bizim parabolümüzün diskriminantı değil mi? Evet. Demek ki delta kime eşit olmalı? Eksi 1 eksi 4A Y0'a. İşte parabol dışında alınan bir noktadan parabole çizilen teğetlerin birbirine dik olabilmesi için noktanın ordinatı ile parabolün a'sı arasında ve deltası arasında böyle bir ilişki olmak zorundadır. Bu şart sağlanıyorsa teğetler birbirine ne olacaktır? Dik olacaktır. Hatta bakın şöyle yapalım. Parabol dışındaki noktayı orijin alırsak, yani bizim noktamız P noktası, P noktası 0'a 0 yani orijin olursa, bu durumda y0 değerimiz kaç olacaktır? 0 olacaktır. Yerine yazarsam delta'nın burası 0 olacağı için gidecek. Eksi 1 eksi 0 yani delta'nın eksi 1 olması gerektiği şartı ortaya çıkmış olur. Bunu ayrıca farklı bir yolla da ispat edeceğiz. Hatta Parabolün x eksenini kestiği noktalardan çizilen teğetlerin dik olabilme şartı ile ilgili de delta'nın 1 olması gerektiği koşulu var. Bunun da neden böyle olması gerektiğini sonraki derslerimizde anlatacağız. Şimdi hemen bu yaptıklarımızla ilgili yazdığım bir örneği beraber çözelim. Örneğimizi biraz yukarı alalım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> gerçekten eğer hafızamızda tutabilirsek inanılmaz kolaylık sağlayacak bize bu. Bakın <clears throat> örneğimize bakalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki bize soruda fx parabolüne parabol dışındaki k noktasından çizilen teğetler birbirine dikse n değeri nedir diyor. Şartımız ne? Delta'nın eksi 1 eksi 4 çarpı a çarpı y0 olması. Delta ne? Parabolün deltası. Yazalım. B kare. Eksi 4'ün karesi 16. Eksi 4 a'sı ne? 1. C'si ne? 2n artı 1. Delta'yı yazdım. Eksi eşittir. Eksi 1 eksi 4. Parabolün a'sı ne? 1. Peki y0 dediğimiz değer kim? İşte bu önemli. Bunu karıştırmayacağız. Noktanın ordinatı. Yani neymiş o? 1'miş. 16 eksi 4'ü dağıtalım. Eksi 8n eksi 4 eşittir. Burası da ne oldu? Eksi 5 oldu. 16 eksi 4 12. Eksi 5'i artı 5 diye aldım. Eksi 8n'i gönderdim. 12 5 17, her tarafı 8'e bölersem gördüğünüz gibi n'in alacağı değer 17 bölü 8'dir diye bulmuş oluruz. Gayet kısa. Peki aynı soru orijinden çizilen teğetler birbirine dik deseydi bu sefer y0 gördüğüm yere orijinin 0'a 0 olduğunu biliyorum. Yani y0'ın da 0 olduğunu biliyorum. O zaman aynı denklemde bakın denklemi hiç bozmadan direkt kopyalayacağım. Arkadaşlar şu kısmını almam yeterli. Y0 yerine 0 yazacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Y0 gördüğümüz yere bakın burayı siliyorum. 0 yazıyorum. Burayı 0 yazdığımız zaman şu terim gitti gördüğünüz gibi. 16 eksi 8n eksi 4 eşittir eksi 1 oldu. 16 eksi 4 12. Eksi 1 artı 1 diye geldi. Eksi 8n'i gönderdim. Artı 8n 13. Her tarafı 8'e bölersek 13 bölü 8 diye n'in alacağı değeri bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bugün anlatmam gereken buydu. Bunu anlattık. Hoşça kalın. Kolaylıklar diliyorum hepinize. İyi çalışmalar.